Karanlık bir gökyüzü. Çağın devleri bile titriyor. Ve bir şehir. Adına şiirler yazılmış, uğruna binlerce ordu yola çıkmış ama alınamamış. Konstantinopolis. Yüzyıllar öncesinden gelen bir söz tüm müminlerin kalbine nakşedilmişti. Konstantiniye elbet fethedilecektir. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandan. Onu fetheden ordu ne güzel ordudur. Ama herkes biliyordu. Bu surlar, bu kuleler, bu zincirlerle kapatılmış haliç, bu imkansız denilen engeller gerçekten yıkılabilir miydi? Ve işte o gün geldi. Henüz yirmi bir yaşında bir delikanlı, Allah'a imanla dolu bir yürek, zekasıyla çağları aşan bir akıl ve sarsılmaz bir cesaretle ortaya çıktı. Adı Mehmet Han. Tarihin ona vereceği unvansa Fatih Sultan Mehmet. Ama bu sadece bir fetih değildi. Bu İslam'ın asırlardır beklediği bir müjdeydi. Bu göklerin ve yerin şahit olduğu bir yürüyüştü. Ve bu yürüyüş tarihin en büyük derslerinden birini bizlere bırakacaktı. İman, sabır ve akıl birleştiğinde hiçbir kale alınmaz değildir. Şimdi gelin birlikte surların gölgesine inelim. O kuşatma günlerini yeniden yaşayalım. Fatih'in yüreğindeki imanı, ordusunun sabrını, Akşemseddin'in duasını hissedelim. Bu kıssa sadece bir tarih değil, bugün bize yol gösterecek bir hakikattir. Bir hükümdarın doğuşu, henüz bebekken üzerine düşen ağır sorumluluk ve onu geleceğin fatihi yapacak eğitim. bin dört yüz elli üçün efsanevi kumandanı olan Mehmet Han, otuz Mart bin dört yüz otuz ikide Edirne Sarayı'nda dünyaya geldi. Babası Osmanlı tahtında oturan ikinci Murat, annesi Hatice Hüma Hatun'du. Ama doğduğu an aslında kaderin çok önceden çizdiği bir yolun ilk adımıydı. Çünkü o sıradan bir çocuk değildi. Ümmetin asırlardır beklediği müjdeyi gerçekleştirecek kişiydi. Henüz küçücük yaşındayken sarayın koridorlarında dolaşırken kulağına çalınan dualar Osmanlı'nın davasını ona hatırlatıyordu. O davanın adı Nizam-ı Alem. Dünyayı adaletle yönetmek, mazlumun yanında durmak, zalimin karşısına dikilmek. Ama büyük bir hükümdar sadece tahtla doğmaz. O eğitimiyle şekillenir.
İşte bu yüzden Mehmet çocuk yaşta en seçkin hocaların terbiyesine verildi. Akşemseddin yalnızca bir alim değil, kalplere iman ateşi üfleyen bir mürşit. Molla Gürani, ilimde derinliğiyle tanınan disiplinli bir öğretmen. Molla Hüsrev fıkıh ve devlet yönetimi derslerinde rehber. Mehmet'in eğitimi öyle ağırdı ki kimi zaman derslerden kaçmak istedi. Ama işte burada devreye Osmanlı'nın sert disiplini girdi. Rivayet edilir ki küçük Mehmet derslerden uzaklaştığında hocaları ona kızar, hatta kırbaçla tehdit ederdi. Bu disiplin onu geleceğin çelik gibi iradeli lideri yapacaktı. Sadece kitaplarla değil, kılıçla da yetiştiriliyordu. Henüz on yaşına geldiğinde at üzerinde kılıç sallayabiliyor, ok atabiliyordu. Bu Osmanlı şehzadelerinin geleneğiydi. Hem kalem hem kılıç. Çünkü bir hükümdar sadece bilgelikle değil, cesaretle de hükmedebilmeliydi. Ama Fatih'i farklı kılan şey sadece askeri eğitim değildi. Onun zihin dünyası çağının çok ötesindeydi. Yunanca, Latince, Arapça, Farsça ve İtalyanca öğrendi. Düşünün, on beşinci yüzyılda bir Müslüman şehzade Avrupa'nın dilini öğreniyor, Batı'nın tarihini, coğrafyasını, stratejilerini inceliyordu. Bu sıradan bir eğitim değil, bilinçli bir hazırlıktı. Çünkü Mehmet düşmanını tanıyordu. Ve en önemlisi, o Kur'an'ın ruhuyla yoğruldu. Her ayet, her hadis onun zihnine bir hedef çiziyordu. İşte o hadis kalbine en çok işleyeniydi. Konstantiniye elbet fethedilecektir. Henüz çocukken surları aşmayı hayal etti. Bir gün Bizans'ın başkentini İslam'ın şehri yapmayı aklına koydu. Fakat kolay olmayacaktı. Önünde engeller, ihanetler, hatta kendi babasının çekilişi bile vardı. Ama o yılmadı. Çünkü onun içinde taşıdığı ateş sıradan bir hükümdarlık arzusu değil, İslam'ın şerefini yüceltme davasıydı. bin dört yüz elli iki yılı. Bizans İmparatorluğu yıkılmanın eşiğinde ayakta kalmaya çalışıyordu. Konstantinopolis adeta zamanın içinde sıkışıp kalmış bir şehir gibiydi. İmparator on birinci Konstantinos batıdan yardım dileniyor, kiliseler birleşme çağrılarıyla çalkalanıyordu. Fakat Roma Katolikleri ile Doğu Ortodoksları arasındaki derin ayrılıklar Haliç'in sularını aşıp da bir köprü kuramıyordu. Tam bu sırada Edirne Sarayı'nda genç bir hükümdar büyük planlarını sessizce şekillendiriyordu. Sultan ikinci Mehmet. Onun için bu sadece bir toprak kazanımı değil, asırlar boyu süren bir mücadelenin nihai noktasıydı. Genç padişah İstanbul'u almak için önce surların ötesinde stratejik üstünlüğü sağlamak zorundaydı.
Bunun için tarihe damgasını vuran bir adım attı. Boğaz Kesen Hisarı, bir diğer adıyla Rumeli Hisarı. Bu kale İstanbul'un kuzeyinde Boğaz'ın en dar yerine inşa edildi. Karşı kıyıda Yıldırım Bayezid'in yaptırdığı Anadolu Hisarı ile birlikte Bizans'a Karadeniz'den gelecek yardımların tümü artık Osmanlı kontrolündeydi. Halk arasında söylentiler yayılıyordu. Bu genç padişah gerçekten İstanbul'un kapısını zorlayacak. Bizanslılar kalın surlarına güveniyordu ama aynı zamanda korku içindeydiler. Surlar üç sıra taş ve hendeklerle çevriliydi. Dünyanın en sağlam savunma yapısı olarak biliniyordu. Daha önce Atilla, Arap orduları, Bulgarlar hepsi denemişti. Hiçbiri başaramamıştı. Ama bu defa karşılarında başka bir lider vardı. Fatih yalnızca kılıç gücüne değil, akla, mühendisliğe ve stratejiye inanıyordu. Macar asıllı bir döküm ustası olan Urban, Bizans'tan umduğu ilgiyi bulamayınca Osmanlı'ya sığındı. Fatih'in huzuruna çıkarak devrin görmediği büyüklükte toplar yapabileceğini söyledi. Ve gerçekten de dünyanın en büyük topu döküldü. Şahi topu. Uzunluğu sekiz metreyi buluyordu. Attığı gülleler altı yüz kilograma yakındı. Bu top bir çağı kapatacak gücün simgesiydi. bin dört yüz elli üçte kuşatma için hazırlık tamamlandığında Osmanlı ordusu yaklaşık seksen bin askerden oluşuyordu. Yeniçeriler, azaplar, sipahiler, akıncılar, ulema ve dervişler. Ordu yalnızca savaşçılardan değil, aynı zamanda bir iman ordusundan ibaretti. Bir yanda askerler dua ediyor, bir yanda Fatih gece yarısı mum ışığında haritaların üzerinde yeni planlar yapıyordu. altı Nisan bin dört yüz elli üç sabahı Osmanlı ordusu surların önüne geldi. Davullar, zurnalar çalıyor, mehterin gür sesi göğe yükseliyordu. Surların gerisinde Bizanslılar korku dolu gözlerle bu dev orduyu izliyordu. Ve tarihin en büyük kuşatmalarından biri başladı. Bizans çaresiz kaldığı anda bile ustalığını konuşturdu. Haliç'in ağzını demir zincirlerle kapattılar. Bu zincir yalnızca bir demir halkalar bütünü değildi. Bu zincir adeta buradan geçemezsin diyen bir meydan okumaydı. Haliç'e girmek isteyen her gemi bu devasa zincirle engelleniyordu. Osmanlı donanması ise çaresizce kıyıda bekliyordu. Kimi tarihçiler bu zinciri gördüğünde Fatih'in hayal kırıklığına uğradığını düşünür. Ama hayır, Fatih'in zihninde çakan şimşek tarihin akışını değiştirecekti. Gecenin karanlığında gizlice başlayan bir hareket vardı. Osmanlı askerleri gemileri kızaklara yerleştiriyor, yağlanmış ağaç gövdelerinin üzerinden dağların, ormanların arasından kaydırıyordu. Bu insan aklının sınırlarını zorlayan bir manzaraydı.
Gemiler karadan yürütülüyordu. Düşünün, yetmişi aşkın koca gemi gece boyunca hiç fark edilmeden dağların arasından kaydırıldı. Ertesi sabah Bizans halkı gözlerine inanamadı. Zincirle engelledikleri Haliç'in içinde Osmanlı donanması onları bekliyordu. Bu yalnızca bir askeri hamle değildi. Bu imkansız görüneni mümkün kılmanın, azmin ve zekanın zaferiydi. Ve Fatih işte tam bu noktada iman varsa imkan vardır gerçeğini tarihe kazıdı. Konstantinopolis'in surları dünyanın gördüğü en sağlam surlardı. Yüzyıllarca nice saldırıya göğüs germişti. Ama Fatih çağının ötesinde bir akılla düşündü. Onun için tek bir çözüm vardı. Çağı açacak toplar dökmek. Macar asıllı urban ustasıyla birlikte devrin en büyük topları döküldü. Şahi adı verilen bu devasa top sekiz metre uzunluğundaydı ve altı yüz kilogramlık gülleleri fırlatabiliyordu. Her ateşlendiğinde yer gök sarsılıyor, surların taşları zangırdıyor, Bizans askerlerinin yüreğine korku düşüyordu. Düşünün, o anı yaşayan biri olsan gökyüzünü yaran bir ateş, ardından kulakları sağır eden bir patlama ve şehrin surlarında açılan koca bir gedik. Bu yalnızca bir savaş tekniği değil, İnsan aklının sınırlarını zorlayan, o zamanki çağı aşan bir icattı. Ama unutmamak gerekir. Topları dökmek kolaydı. Asıl mesele onları surların dibine kadar taşımaktı. Bataklıklar, çamurlar, yokuşlar. Osmanlı askerleri canla başla çalıştı. Her gülle ateşlendiğinde yalnız surlar değil, tarihin akışı da çatırdayarak değişiyordu. Çoğu insan Fatih Sultan Mehmet'i yalnızca bir savaşçı olarak görür. Oysa Fatih, kılıcından önce kalbiyle muzaffer olan biriydi. Kuşatma günlerinde geceleri çadırında uzun uzun dua ederdi. Gözyaşlarıyla secdeye kapanır, Allah'tan yardım dilenirdi. O peygamberimizin müjdesine inanmıştı. Konstantiniye elbette fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, onun askerleri ne güzel askerdir. İşte bu hadis Fatih'in kalbinde bir ateş gibiydi. Onun her adımı bu müjdeye bir adım daha yaklaşmaktı. Askerlerine sürekli sabrı, metaneti ve takvayı telkin ederdi. Kuşatma yalnızca surlara karşı değil, nefse karşı da verilmişti. Günler haftaları, haftalar ayları kovalamıştı. Bizans'ın direnci her geçen gün azalıyordu. Açlık, korku ve umutsuzluk şehrin içine işlemişti. Ama Osmanlı ordusunda tam tersine iman ve azim daha da artıyordu.
Son hücum için hazırlıklar yapıldı. Askerler ellerinde kılıçlarıyla değil, gönüllerinde duayla surların önünde toplandı. O gece her şey değişecekti. Ve sabaha karşı Osmanlı ordusu tüm gücüyle surlara yüklendi. Surların üzerinde çarpışmalar başladı. Kan, ter, gözyaşı birbirine karıştı. Her an bir can toprağa düşüyor ama her düşen canın ardından bir diğeri "Ya Allah" diyerek ileri atılıyordu. Ve işte yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç sabahı. O an geldi. Edirne Kapı civarında açılan gedikten Osmanlı askerleri içeriye girdi. Şehir kapıları çatırdayarak açıldı. Yüzyıllardır dimdik duran surlar artık Fatih'in iradesine boyun eğmişti. Şehir düşmüştü ama mesele hala bitmemişti. Fatih Sultan Mehmet atının üzerinde şehre girdiğinde askerlerine tek bir emir verdi. Yağma yok. Şehre giren mal, can ve namus bize emanettir. Bu tarihte eşine az rastlanır bir tavırdı. Çünkü o çağda fethedilen şehirler yağmalanır, halkı esir edilirdi. Ama Fatih, adaletin ve İslam'ın hükmünü hatırlatıyordu. Sonra tarihin en unutulmaz anı yaşandı. Ayasofya'ya girdi. O güne kadar Hristiyanlığın en büyük mabedi olan bu yerde ilk defa Allah'ın adı yankılandı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Fatih secdeye kapanarak şükretti. Ardından Osmanlı askerlerinin tekbir sesleri kubbelere yükseldi. Artık Konstantinopolis yoktu. Artık İstanbul vardı. Fatih Sultan Mehmet sadece bir komutan değil, aynı zamanda bir akıl adamıydı. O, İstanbul'u fethederek dünyaya meydan okudu ama asıl fetih kendi nefsine karşı verdiği savaştı. Çünkü biliyordu ki nefsini fethetmeyen şehirleri fethedemezdi. Onun ilminden beslenen medrese talebeleri, onun adaletinden güven bulan halk, onun cesaretinden ilham alan askerler vardı. Ve Fatih'in dilinden düşmeyen bir söz. Benim kudretim değil, Allah'ın izniyle bu şehir alındı. Bugün onun hikayesinden çıkarılacak en büyük ders budur. İmanla birleşen akıl, adaletle yoğrulan cesaret ve Allah'a güvenen bir kalp. İşte bunlar bir milleti ayağa kaldıran güçlerdir. Peki biz bugün ne yapmalıyız? Fatih'in fethettiği şehirde yaşıyoruz ama onun ruhunu taşıyor muyuz? Bilimde, sanatta, adalette, ahlakta onun izinden gidiyor muyuz? Yoksa yalnızca fetih günü hatırlayıp diğer günler unutanlardan mıyız?
İstanbul'un kapıları açıldığında Fatih'in ilk emri yağmayı durdurmak olmuştu. Bugün biz kendi hayatımızda adaletsizliği, cahilliği, sevgisizliği durdurabiliyor muyuz? İşte Fatih Sultan Mehmet Han'ın kıssası sadece geçmişin bir destanı değil, geleceğin bir uyarısıdır. Fatih Sultan Mehmet bir çağı kapatıp yeni bir çağ açtı. Ama onun asıl başarısı kalplerde açtığı çağdır. Bugün biz de kendi hayatımızda yeni bir çağ açabiliriz. Bilgiyle, imanla, sabırla ve adaletle. Ve unutmayalım, zafer inananlarındır. Ama asıl zafer kalbini Allah'a teslim edenlerindir.